Ne oldu ya Hamdi? Beni mi özledin? Ha? Sesini duymadan rahat edemiyor musun?
Seni bu alemden öyle bir sileceğim ki arkandan sevdiklerim bile gözyaşı dökemeyecek.
Sen hayırdır ya? Elden ayaktan düştün, kurşun atamıyorsun, kuru sıkı mı sıkıyorsun?
Bu kadar ileri gitmeyecektin.
Ne diyorsun sen Hamdi?
Eskiden delikanlı adam işini kendi görürdü. Mekanımı bastırın itlerine. Silahsızken saldırttın. Bundan sonra sana adam diyenin adamlığını sorgulatacağım. Beni bu alemden silmek isteyenin defterini düreceğim.
Ya kim senin mekanını basmış kardeş? Ha? Ne diyorsun, bunadın mı sen?
Kelleci Hamdi'ye mermi atacaksan öldüğüne emin olacaksın. Yoksa kellen omzunun üstünde yük olur.
Lan senin ke...
Abi.
Gel Korkut'um gel.
Abi hayırdır? Bir durum mu var?
Gel gel. Sana diyeceklerim var. Kardeşim. Tanıştığımızdan beri başım ne zaman dara düşse Hızır gibi yetiştin mesela.
Abi lafı mı olur?
Dur oğlum. Ağız tadıyla bir minnet duyalım. Takdiri hazmetmek de mertliktendir. Allah'a şükür olsun ki bizim yolumuzu kesiştirmiş. Ta Bulgar toprağında kader işte karşıma çıkarmış. Şimdi kardeşim, sen bizi o dertten, pislikten çıkardın getirdin buraya. Ama biz senin başını beladan kurtaramadık maalesef. Çıkayım dedim şu bitirim dünyasından, bırakayım dedim her şeyi ama izin vermediler. O yüzden de Korkut'um, ben bir karar aldım.
Ne kararı abi?
Biz artık kardeşiz. Yolumuz beraber. Ben bunları bitireceğim Korkut. Var mısın?
Yolun yolumdur abi.
Kardeşim benim. Bak. Tabii sen iyileş de önce.
Ben iyiyim abi, iyiyim. Sen merak etme de nasıl olacak bu iş?
Ne nasıl olacak?
Abi diyorsun ki gideceğiz aleme kafa tutacağız. Tamam aleme kafa tutacağız da iki kelam edip ayrılacağız mı oradan? Ne para var, ne silah var, ne adam var.
Ben bu aleme girdiğimde yaşım on dörttü. En dipten başladım, yapılması gerekeni yaptım. Vurmam gerekeni vurdum, uymam gerekene uydum. Fırtına gibiydim. Önüme çıkanı yıkıp geçtim. Yine en baştan başlayacağız. Silahımız da olacak. Adamımız da, gücümüz de. Sonra da hakkımız olanı alıp o masanın başına geçeceğiz.
Eyvallah abi.
Ne var lan geldin destursuzca?
Abi bir sorun var.